Şimdi şöyle bir bakıyorum da eskiden bizim zamanımızda, ya bu bizim zamanımızdaydı da çok söylemeye başladım. 29 yaşındayım, 70-79 yaşında gibi konuşuyorum. Neyse, bizim zamanımızda şu saçlara şekline inek yalamış gibi derlerdi. Bu benimki birazcık daha koyun ya da buzağı yalamış gibi olmuş. Ama neyse, böyle doğal bir video olsun, doğal bir giriş yapalım. Bundan sonra böyle çeke çeke insan alışıyor videoları. Bundan sonra böyle daha rahat bir şekilde, daha zaten rahattım da daha relax açacağım videolarımı. Beni tanımayanlar öncelikle hoş geldi. Şuraya bir yere, şuraya bir yere bir video ya da bir fotoğraf ya bir şey koyacağım şuraya bir yere beni tanımanız için. Şimdi kilo verirken çok yapılan, çok demeyelim de yani bazı insanların bildiği bir yanlış bir sistem var. Bu nedir? Bu şudur. Kilo verirken yani böyle direkt, tamam mı? Ben kilo vereyim de nasıl verirsem vereyim diye düşünüyor. Bakın bu çok yanlış bir olay. Neden? Skinny fit, skinny fit diye bir, skinny fit değil lan. Skinny fat. Skinny fat de skinny fit şey. O giyilen şey skinny fat. Skinny fat diye bir olay var, tamam mı? Bu skinny fat ne biliyor musunuz? Bu bir insan, örnek veriyorum, zayıflıyor ama yağları kalıyor ya. Adam zayıf ama göbeği var. Bu skinny fat'tir. Skinny fit şey, pantolonlarda skinny fit yok mu o video, adam gülüyor ne fini skinny fit diye. Dar bir video. Dar bir video değil ya. Dar pantolon kız soruyor adama. Neyse aman karıştı. Video çok saçma bir şekilde doğal oldu. Neyse. Skinny fat var ya, skinny fat. Bu skinny fat ne oluyor? Zayıflıyorsunuz. Belirli bölgelerinizde yağ kalıyor, tamam mı? Veya diyelim ki göbekli oluyorsunuz. Bu niye oluyor biliyor musunuz? Bakın bu yağ oranınızın fazla olmasından dolayı. Yani kas oranıyla yağ oranı. İki tane adam düşünüyoruz şimdi. İki tane insan. Biri burada, biri de burada. Biri 80 kilo, biri de 80 kilo. Fakat bu 80 kilo böyle, bu 80 kilo böyle. Daha bu örnek farzı misal böyle. Bir düşünün neden böyle? Çünkü bunun yağ oranı fazla. 80 kilo evet ama yağ oranı şu 80'e göre, yağ oranına göre daha fazla. Bunda da kas oranı fazla. Bunda da kas oranı az. Ne oluyor o zaman? O maskülen, o karizmatik kadın veya erkek fark etmiyor bu arada. Kadında da bir karizmatik bir görüntü vardır. Erkekte de bir karizmatik görüntü vardır. Ne oluyor o zaman? Sen yağlı bir görüntü 80 kilo olduğun zaman konuşamıyorum. Bu arada hızlı konuşmak için de görüyorsunuz ben at yarışı sunar gibi konuşuyorum. Size bir taktik vereyim araya hemen. Ağzınıza kalem koyun şöyle. Kalem koyarken okuyun. Kitap okuyun. Heceleyerek okuyun. U, X, A var bak, bu da bir antrenmandır. Dudak antrenmanı galiba. Araştır. Ben her şeyi araştır derim. Bunları yapabilirsiniz. Neyse. Konuya geri dönüyorum. Ne oluyor ondan sonra? 80 kilo, 80 kiloda bir adam eğer kadın veya yağ oranı fazlaysa, eğer kendine kas eklemediyse daha bu diğerine göre daha fit durmuyor. Yani daha böyle giydiği düz durmuyor. Daha yüzü biraz daha toplu duruyor. Ha bak ben sana şunu da söyleyeyim. Ben Normal şartlarda yanaklı bir yapıda bir insanım. Yanaklı yapıda olmama rağmen kası fazla eklersen zayıflayınca benim de o, gir bak videolar var. Gir hemen ya koyabilirsem şu yeni öğreniyorum. Şuralara bir yere videoyu koyarım. Gir oradan bak mesela yüz hatları. Yüz hatların inceliyor. Ne oluyor kendine kas ekleyince zayıflarken sen bir bilinçli bir şekilde tabii ki bunu bak kesinlikle söylüyorum ben bir uzman değilim. Oraya kadın yazmış tık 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 tık. Beyefendi işte siz gidin örnek veriyorum farzı misal. Gidin profesyonelden destek alın böyle bilmeden ya abla, abla, ablam ben demiyorum ki ben profesyonelim. Ben şunu yapın bunu. Ben kendi yaptığımı paylaşıyorum. Adam da oraya yazmış. Ben zaten bakın benim ilk söylediğim şey kesinlikle bir profesyonelden destek almanız. Profesyonel aralıklı oruç yapıyorsun, kafana göre yapıyorsun. Olmaz. Onun vitamini var, minerali var. Ayarlayacağım belki senin sağlıksal durumun ne? Gideceksin yağ oranlarını ayarlayacak. Belki karbonhidrat ekleyeceksin, belki lif ekleyeceksin. Tek öğün besleniyorsun. Öbürkü öğünlerde ben kahve içiyorum. Efendim hiçbir şey yemiyorum. Ne oluyor ondan sonra bırakıyorsun. Defaatle söyledim. Defalarca bunu söyledim. Bunu yapma. Bunu yapma. Lütfen bak bunu git hoca nereden çıktı? Uzman, profesör, doktor, hoca da olur. Hocaya sor. Araştır, yapmayın. Lütfen diyorum. Niye lütfen diyorum biliyor musun? Bu sağlık ya. Bu geri getirilemez Allah korusun giderse. Bak bu çok önemli. Neyse. İki tane 80 kiloda kaldık mı? Biri niye fit duruyor? Biri kas kütlesini arttırmış. Şimdi biz nasıl kas kütlemizi arttırabiliriz diyet yaparken, kilo verirken? Biz spor salonuna giderek, ağırlık çalışarak bunu yapabiliriz. Kirli bir bilgidir. Herkes spor yapıp böyle kadınlar duruyor ya böyle gösteriyorlar bodyci şeyleri olurdu eskiden. Ya salonlarda orada kapıda bodyci erkek fotoğrafları olurdu böyle. Mesela kaslı kadın. Ya öyle bir şey hemen olmuyor. Bakın bu belli, ben de uzun yıllardır spor, 10 yılı geçti herhalde spor. Belki daha fazla. 10 yıl, en az 10 yıldır spor yapan bir adamım. Şimdi şöyle bir durum var. Bu nasıl oluyor biliyor musunuz? Gidiyorsun, gidiyorsun spora, gidiyorsun, gidiyorsun. Bir yerden sonra bak beslenmen de üst düzey oluyor. Bir yerden sonra yarışmaya falan çıkacaksın, hormon alıyorsun. Ben kesinlikle önermem hormonu. Kesinlikle iğne, steroid bunlara bulaşmayın. Ya bunlara bulaşma kardeşim. Bunlar gidiyor. Kalmıyor ki. Kalan bir şey değil. Sakın kullanmayın. Neyse. Onu yaptıktan sonra bir de daha tekrar dikkat ediyorsun. Küre giriyorsun. Aşamaları var bunun. Sonra o görüntüye ulaşmak için uğraşıyorsun. Sen bir hanım ablaysan, sen bir kardeşimsen, sen sporuna gideceksin. Sağlıksal bir sıkıntın yoksa normal olarak sporunu yapacaksın. Yaptın mı sporunu? Diyetini, beslenme ağırlık, beslenmeni protein ekleyeceksin. Bunu da git bir uzmandan git bir uzmana sor. Ne olacak ondan sonra? Kilo verirken, zayıflarken daha yağlarından da vererek özellikle kardiyonu da yaparsın, ağırlığında çalışırsın, protein de eklersen, vitamini, mineralini tam yaparsın, daha fit bir 80 olacaksın. Yağlı fit, yağlı fit nereden çıktı? Yağlı 80 değil, fit bir 80. O fit 80 oldun mu da şöyle giyeceksin üstüne bir kıyafetini, bakacaksın aynada kendine, vay be diyeceksin, maşallah yaratan nasıl yaratmış diyeceksin. Özgüvenini daha da toplayacaksın ki özgüven dış görünüşle alakası var mıdır? Vardır.
Demeyeceğim ben size şimdi yoktur diye. Vardır abi. Vardır. Ya oluyor yani. Oluyor. Ben iriyken de bir dönemden sonra artık, çünkü ben iki kere yüksek kilolara çıktım. Ben de özgüven yine vardı. Çok böyle gidik değildi. Ağzım da laf yapıyordu benim biraz daha. O yüzden vardı ama herkeste olmuyor bu. Bu olma çoğu zaman da bende de belki gitmiştir bazı zamanda. O yüzden güzel bir kıyafetini giyersin, tamam mı? Güzel bir şeyini giyersin üstüne. Gömleğini giyersin. Çok güzel. Hanım ablaysan güzel bir elbiseni giyersin. Kendine hiçbir şey bırak ya. Karizmatikliği, maskülenliği bırak ya. Güzelliği de hani o da önemli ama hadi diyelim bıraktık, onu da bıraktık. Sağlık ya, sağlık. Sağlıklı fit bir duruşun olacak senin. Konuşman, oturman, kalkman zaten bunlar da akabinde toparlar. Bu çok önemli. Yani ne yapıyormuşuz? Kilo verirken kas ekliyoruz. Protein yiyoruz. Kas oranımızı arttırıyoruz. Daha fit bir görüntüye ulaşıyoruz. Yani yağlı şekil. Sonra yüz hatların ortaya çıkacak. Bir aynaya geçersin. Bir kendini seversin. Zaten kendinizi sevin. Kendinizi her koşulda sevin. Kendinize sevin yani. Hiç kimse ya o sana çirkin demiş, bu sana şişman demiş lan. O kim? Bu kim? Kendiniz, onlara diyorum yani, size düşürmeye çalışanlara. Dilin kemiği yok ki. Dil konuşuyor. İnsanlar kırılır mı, üzülür mü? Neyse. Olay bu kadar basit. Bu olayı da şimdi bu kadar anlatıyorum. Artık biraz daha böyle net anlatacağım konuları. Bu videoyu çektiğim için Allah'a şükür ediyorum. Her zamanki olduğu gibi siz değerli takipçilerime teşekkür ediyorum. Lütfen de, lütfen dememin sebebi daha çok insana ulaşalım, faydamız olsun. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi her zaman burada elimizden geldiği kadar bize de yazabilirsiniz yorumlarda. Elimizden geldiği kadar cevaplarız. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Bir sahurla ilgili de bir video çekmeye çalışacağım. Bir yemek tarifi de vermeye çalışacağım yine. Güçlü kalın.